Evet arkadaşlar, bugün sizinle Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Evet, bu benim en son 155 bin liraya aldığım arabam. Bakın sonra bu var. Çok da güzel değil ama. Sonra bakın bu var. Arabası. Hep oynayan varsa bunları biliyordur diye düşünüyorum. Zaten bunu oyunun başında veriyorlar. Arkadaşlar bugün sizinle drift atacağız. Şimdi tek oyuncu. Hangisini seçsem? Şehir. Evet, giriyoruz. Bakalım nasıl bir drift olacak. Şimdi buradan gelip drift modunu açalım. Bir dakika arkadaşlar, buna bakacağım. Tamam, şimdi drift modunu açalım. Evet, herkes hazırsa çok güzel değildi. Aslında araba yerinde durmuyor. Haydi canım. Arkadaşlar araba yerinde durmuyor. Şuna bak. Bakın, iyi bakın. Arkadaşlar şimdi bir yere gideceğiz. Orada iyice bir istediğimiz gibi drift atabileceğiz. Tamam mı? Şimdi haritadan hemen bakalım. Bir yer vardı da orayı şu an bulmaya çalışıyorum. Ama yok. Neden yok acaba? Aa, başka dünyaya girelim. Evet, çıkmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar nerede drift atabiliriz? Bu oyunu oynayanlar yoruma ben de oynuyorum yazsın arkadaşlar. Bu oyunu oynayan yoruma ben de oynuyorum yazsın. He arkadaşlar bir de bak YouTube'a yeni başladım. Şuradan bir beğeni ya. Ne paralı ne bir şey, bir beğeni insan bir beğeni yani çok mu? Arkadaşlar ben drift için burayı uygun buldum. Sence nasıl? Bak şu topraklıkta drift atacağım. Burada. Eyvah gitti araba. Şimdi hemen buradan drift modunu açak. Nasıl? Arkadaşlar gördünüz siz de o dünyaya geçiş yapılmıyor. Bu niye girmiyor? Şimdi başka bir yer bulacağız yapmak için. Ya burada drift atılacak yer yok arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten işte tabletin FPS'i o kadar da iyi değil. O yüzden driftlerim kötü olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar yakında PUBG videoları da gelebilir. O yüzden takipte kalın. Evet, ilk driftimizi şu an en iyi driftimizi açacağız. Burada atalım en iyisi. Hayır ya, görüyor musunuz? Araba yerinde durmuyor. 35 bin liralık takmışım motoru buna. Durmuyor yerinde. Aha çarptık. Araba. Ya araba pert oldu. Bu ne? Gerçek hayatta hurdacıya versem 5 kuruş vermez ya. Hayır, ben bunu dağ arabası sandım. Aldım. Drift arabası çıktı. Ya bu durmuyor yerinde. Durmuyor lan bu yerinde.
Evet arkadaşlar, biraz sıkılmış olabilirsiniz. O yüzden bu videoyu 2 dakika duraklatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik böyle bir yere. Buldum, aradım, ettim. Geldim. Burada drift atacağız. Bakalım arabamızın drifti nasıl. Oo. Ama duman çıkarmıyor ki ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Toz duman yaptım etrafı. Bak bıraktım şu an direksiyonu. Hala drift atıyor kendisi araba. Araba bakta kaldı. Arkadaşlar yere bak. Ne bak ya. Ne arabayı bir yerde yaptırmamız gerek. Burada olmaz. Burada temizliği yok mu ya? Olmasa olur. Burada yaptırak. Evet. Dur burada bir kapat be. Arkadaşlar yalnız Minecraft videoları da gelmiş. Onları da beğenin. Abone olun yani, biz zahmet olmazsa. Bir Minecraft videosu atmışım. Onu da beğenin yani.
Arkadaşlar bir de videolarıma eğer 15.000 ya da 2000-3000 falan like gelirse ve 200-300 falan abone gelirse, abonem olursa bunda bu arabayı en sıkı her videoma like atana bir arkadaşıma vereceğim. Evet, şu an araba kirli diye böyle. Şuna bak, 35-40 bin liralık motor takmışım. Yani araba yakıyor. O yüzden ben sizin yerinizde olsam evet, çok zor değil yani. Şuradan bir takip ede basacaksınız. Abone olacaksınız. Bitecek yani. Çok mu zor? Arkadaşlar bir de bak 155 bin liralık. Hemen de 200 bin liralık vardı. 285 bin liralık. Onu da bir arkadaşa hediye ettim. Bizim burada oturan. O yüzden siz de istiyorsanız alın. Arkadaşlar sizde daha iyisi varsa hani yorumlara bende daha iyi var abi falan yazmayın. Niye? Ben çünkü çoğunu arkadaşlarıma falan veriyorum hediye. Yani o yüzden çok da şey yapmayın. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.